3 aşağı 5 yukarı göreceğiz. Şu bakanlığın çalışmasını bir anlatayım size. Şimdi Habertürk bir haber yaptı. Haberin detayı şu. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta da konuştuk. İşte 2024 yılında emekli olun diye telkinler vardı ya. Neden? Çünkü 2024 yılında emekli olmazsanız, 2025'i beklerseniz maaşlarınızda %30 ile 35 arasında bir kayıp yaşayacaksınız. O yüzden de haklı olarak bütün SGK uzmanları, işin uzmanları bunu söylediler. Böyle telkinlerde bulundular. Ve dediler ki 2024 yılında emekli olmanız gerekiyor. Yani mantıklı olan budur. Peki bu neye yol açacak? Hali hazırda bir şirkette, özel şirkette ya da memuriyette olan bir kişi, emekli olmamış bir kişi gidecek, başvuru yapacak, yüklenecek ve dolayısıyla da neye yol açacak bu durum? Yüklendikten sonra neye yol açacak? Bir anda herkesin emekli olma meselesi mevcut emekli maaşlarını da etkileyecekti. Bunun negatif bir mesele olduğunu, emeklileri, mevcut emeklileri etkileyecek negatif bir mesele olduğunu sizlere anlatmıştık. Şimdi bakanlığın yaptığı çalışmaya göre bu düşüşü engelleyecek bir çalışma yapmak için 1 Ekim tarihinden sonra mecliste görüşülmesi amacıyla bir çalışma yapılacakmış. Yani ne? Diyelim ki siz emekli olma durumunuz var ama olmuyorsunuz. Ama böyle de %30, %35 bir kaybınız yaşanacak. Bakanlık diyecekmiş ki, buradaki detayları anlatayım ben size. 2025 yılında da emekli olursan bu kaybı yaşamayacaksın. Merak etme. Yani o yüzden böyle gidip hani hemen 2024 yılı içerisinde gidip dilekçe vermene gerek yok. 2025 yılını da bekleyebilirsin gibi. Ama buradaki detaylarda bir konu daha var. Orada da 2025 yılında emekli olma fırsatıyla da sınırlandırılmayacağı, emekliliğine birazcık daha kalmış kişileri de kapsayacağı gibi bir detay var. Bilemiyorum. Bunu ne kadar hayata geçirirler, ne yaparlar? Cuma günü bunu Emin Bey'le detaylı ve teknik bir şekilde konuşacağız. Bu çalışma yapılacak mı, yapılmayacak mı? Vallahi işin doğrusu benim teknik konusunu Emin Bey'e sorarım da işin haber kısmı, strateji kısmına, siyasi strateji kısmını yorumlayacak olursam insanlar bir anda gidip yüklenmesinler. Bir anda gidip emeklilik dilekçesi vermesinler, özel sektör sıkıntıya uğramasın, kamu sıkıntıya uğramasın falan diye bazen böyle haberler çıkıyor. Burada Habertürk bu haberi yapıyor. Burada gibi bir ithamda bulunmuyorum. Yani sonuçta bir kaynak çıkar, bunu birine verir. Biz de haberciler olarak bunu haberleştiririz. Buna da dikkat etmek lazım. Bunu da bu noktada değerlendiriyorum ben. Şimdi gelelim Mehmet Şimşek'in açıklamalarına. Mehmet Şimşek neler söyledi? Emeklileri de ilgilendiren açıklamalar yaptı bence. Çünkü dedi ki, bakın şöyle açıklamalarını ben bir özetlemek istiyorum size.
Bütün bir programdan öne çıkan konulardan bir tanesi şu. Dedi ki enflasyon düşecek. Zamana ihtiyacımız var. Az daha sabır. Enflasyon düşüşü, bunu en son söyleyeyim. Şunu diyor, milletimizin karşı karşıya olduğu sıkıntıları gidereceğiz. 2025 yılında ilk rahatlamayı göreceğiz. Çektiğimiz sıkıntılara değecek diyor. Sonrasında şunu söylüyor. Programın henüz başındayız. Çok şanslıyız. Cumhurbaşkanımızın desteğini çok değerli buluyorum. Çünkü diyor burada bunları yapmak kolay değil. Arkanızda diyor bir siyasi irade olması lazım. Bu kadar işte vergi getir, bunu böyle söylemiyor da ben ekleyeyim. İşte bu kadar vergi getiriyorsunuz, emekliye zam yapmıyorsunuz, asgari ücretliye zam yapmıyorsunuz ve işte sıkı bir politika uyguluyorsunuz ya. Bunu diyor herkes yapamaz. O yüzden diyor biz çok şanslıyız. Cumhurbaşkanı desteği var. Siyasi irade önemli. Birazdan bu kayıt dışılık meselesine geçeceğim ama emeklilerle ilgili şunu söylüyor. Daha doğrusu benim yorumum. Diyor ki enflasyon düşüşü Ağustos ayında da devam edecek. Şimdi 3,23 açıklandı ya enflasyon Temmuz'da. Bu Ağustos'ta daha da düşecek diyor. Hatta diyor önümüzdeki aylarda da bu düşüş sürecek. Buradan zaten mesajı almanız lazım. Buradaki konuyu hemen ne diyelim ayıkmak gerekiyor. Yani daha bakın TÜİK'in verileri ortada yok. Daha ne açıklanacağı belli değil. Önümüzdeki aylarda yeni zamlar da bekleniyor. Bunları peyderpey aylara serpiştirmiş vaziyette zaten mevcut ekonomi yönetimi. Şimdi Mehmet Şimşek de diyor ki önümüzdeki aylarda da düşecek. O zaman buradan şu sonuç ortaya çıkar. Demek ki 3,23'ün üzerinde biz bir enflasyon verisi görmeyeceğiz bundan sonraki aylarla alakalı. Otomatik olarak SSK Bağkurlu memur emeklisiyle ilgili de yorumunu yapmış oluyor. Ama burada tabii sizleri de kızdıracak, birçok kişiyi de kızdıracak konu. Diyor ki biz diyor bu programın daha başındayız. Ya bakın daha başındayız diyor Mehmet Şimşek. O yüzden diyor çok şanslıyız, çok değerli buluyorum Cumhurbaşkanı desteğini. Ve diyor birazcık daha sabır, çektiğimiz sıkıntılara da değecek diyerek bir açıklama yapmış. Şimdi bu meseleyi şu açıdan konuşturalım. Tabii Mehmet Şimşek'in bir sıkıntı çektiği falan yok. Ya da işte mevcut iktidardaki sabır dileyen yöneticilerin bir sıkıntı çektiği falan yok. Hatta Cumhur İttifakı da dahil, yani MHP de dahil buna. Bir sıkıntı falan çekmiyorlar bu süreçte. Sıkıntıyı kim çekiyor? Sıkıntıyı emekli çekiyor. Bir program uygulanıyor ve o programdaki esas amaç şu. Biz vergi alalım, vergi toplayalım, zam vermeyelim, sabretsinler, beklesinler. İşte bir süre böyle yaşasınlar gibi bir durum söz konusu. Ve bakın aslında oradaki sihirli cümleyi de Mehmet Şimşek söylüyor. Kendisi Avrupa'da görmüş bir isim. Dünyadaki özel ekonomi şirketleriyle de çalışmış bir isim. Şunun farkında.
Bu benim yorumum tabii. Bu Mehmet Şimşek'in açıklaması değil. <laughs> Yani muhtemelen Mehmet Şimşek bunu başka bir gelişmiş ülkede yapmış olsaydı. Ya gelişmiş ülke olmasına da gerek yok. Görüyorsunuz yani bizden gelişimi daha düşük olan ülkelerde vergi yasaları çıkarılıyor. O çıkarılıyor, bu çıkarılıyor. Millet sokağa çıkıyor. Yani parlamentoyu falan basıyor. Bunlara geri adım attırıyorlar. O ülkelerdeki yöneticilere geri adım attırıyorlar. Mehmet Şimşek açık açık bence şunu demeye çalışıyor. Yani bakın biz bu kadar şey yapıyoruz. Bu kadar da dışarıdan baskı var. Buna rağmen siyasi irade çok önemli. Ya buna rağmen bir şey olmuyor. Biz bunu devam ettireceğiz diyor yani açık açık. Yani buradan aslında halka da bir mesaj var görebilene. Benim eleştirim bu konuda böyle. Yani ben kendilerinin bir sıkıntı çekmediğini zaten hepimiz görüyoruz, yaşıyoruz. Öte yandan şu konu var. Ne kadar samimidir yorumu size bırakıyorum. Ama bence bu açıklamaları yapması önemli. Diyor ki bizim şu anda kayıt dışılıkla mücadele dışında hiçbir seçeneğimiz yok. Bunu açacağım. Çok kazanan ve kayıt dışı olandan vergi almak için ne gerekiyorsa yapacağız diyor. Çok kazanan ve kayıt dışı olanları buradan uyarıyorum. Sürekli sahada olacağız diyor. Ama benim burada dikkatimi çeken kayıt dışılıkla mücadele dışında bir seçeneğimiz yok. Şimdi burada ne demek istiyor Mehmet Şimşek? Başka bir seçeneğimiz yok demek ne demek? Zaten vatandaşın bir canı kalmadı. Yani vergi ödemekten, maaşlarına zam gelmemesinden, enflasyonun altında ezilmekten bir canı kalmadı. Dışarıdan da para bulunmuyor. Şimdiki yeni hedef, bunu bakalım siyasetteki işte o patronların siyasetçilerini delebilecek mi Mehmet Şimşek? Göreceğiz onu. Buradaki yeni hedef bu patronlar olacak, bu şirketler olacak. Şimdi onların üstüne gidecekler. Ve çok sert biçimde gitmeye çalışacak Mehmet Şimşek ilk aşamada. Açık açık da uyarıyor. Ben ilk defa böyle bir uyarıda bulunduğunu da görüyorum. Dedi ki çok kazananlara sesleniyorum. Ya açık açık bunu söylüyor bakın. Çok kazananlara buradan sesleniyorum. Maliye kapınızı çalacak diyor. Yani net bir ifadeyle bunu kullanıyor. Tabii bunun ekonomik anlamda fayda mı sağlayacağı, zarar mı sağlayacağını birlikte göreceğiz. Herhalde şu kafaya girdiler. Ya zaten yeni yatırımcı gelmiyor. Biz bari elimizdeki işte şirket sahiplerini, yatırımcıları falan kıskaca alalım. Bunların tek tek bunları bir inceleyelim. Hepsine bir bir bakalım. Onun üzerinden vergi mi kaçırmışlar, onu mu yapmışlar, bunu mu yapmışlar? Bu işi çözelim. Zaten geçmişteki yani eski sistemde ne oluyor? Ben size anlatayım eski sistemdeki olan şeyi. Kayıt dışılık meselesi neden önemli? Hepimiz için önemli olduğu için söylüyorum. Ama hayata geçirilebilirse. Şimdi bir şirket var. Şirketi şikayet etmediğiniz müddetçe, eski sistemden bahsediyorum. Denetçiler falan var da yani var. Yani laf da var falan. O şirketle ilgili böyle tepeden tırnağa bir mali denetleme olmuyor.
Ama bugünkü uygulamadaki niyetleri, yani ekonomi yönetiminin niyeti Mehmet Şimşek'in anlattığına göre bu denetlemeye ihtiyaç kalmadan, şikayete ihtiyaç kalmadan yapay zeka ile falan gideceklermiş. Tepeden tırnağa hepsini denetleyeceklermiş. Cezalar kesecekler, işte vergiler alacaklar falan. Göreceğiz ne kadar samimi olunacak. İşi zor. Mehmet Şimşek'in burada işi zor. Aynı motivasyonu emekliye gösterdiği, asgari ücretliye, vatandaşa gösterdiği bu motivasyonu bakalım zenginlere, patronlara, şirketlere gösterebilecek mi? Orada önünde müthiş bir engel var. O engeli de buradan söyleyeyim. Siyasetin içine kümelenmiş, kendisine siyasetçi diyen, biz vatandaşı düşünüyoruz, halkı düşünüyoruz, vatandaş için, millet için buradayız falan diye siyaset yapanların şöyle bir azıcık şeyini kaşıyın, kazın. Ardından bir sürü şirket, şirketlerle bağlantıları. Çünkü siyaset böyle yani. Siyaset dediğiniz şey parayla bağlantılı bir şeye dönüşmüş vaziyette. Bakalım o patronların siyasi lobisine delebilecek mi? Birlikte göreceğiz.